Yönetimlerine yatırım yapmış.
So, but these countries are transitioning from a, from an authoritarian time to a democratic time.
Şimdi bu ülkeler otoriter yönetimlerden demokrasiye doğru bir geçiş süreci yaşıyor ve bu hiç de kolay bir iş değil.
This is not easy business. And the way it was before is very much there was a sort of insider group.
Eskiden bu ülkelerde merkezde yer alan küçük gruplar söz konusuydu.
We'd speak about crony capitalism, if you like.
Bu gruplarda deyim yerindeyse eş dost kapitalizmi işliyordu.
Yeah. An insider group who were linked to influential families or maybe to the ruler of the countries and such.
Nüfuzlu ailelerle veya ülkenin yöneticisiyle bağlantısı bulunan bu gruplardan çıkan çocuklar iş sahibi oluyordu.
These were the kids who got the jobs. These were the kids who got the loans to start the small businesses, et cetera, et cetera.
İşte bütün bunların arasında birden ekmek, özgürlük ve itibar söylemleriyle karşılaştık.
Part of that, when we heard bread, freedom, and dignity, dignity was also the sense of justice, the sense of social justice.
İtibar aynı zamanda adalet olgusuydu. İnsanlar sosyal adalet istiyor.
How come my degree is better than so-and-so, and yet I don't get the jobs?
Neden daha donanımlı olmama rağmen işi ben alamıyorum diyordu.
To make it in simple, would you say in these Middle Eastern countries there are fifteen families that run the country, and so those children of those fifteen families get the education, get the job?
Yani tablo şu mu? Bu Orta Doğu ülkelerinde on on beş aile var. Bu anahtar pozisyonları onlar işgal ediyor. Onların çocukları büyük işleri alıyorlar. Off the record'ız, rahat konuşabilirsiniz.
We're off the record here, so.
on beş olduğunu sanmıyorum ama özellikle Tunus gibi ülkelerde elle tutulur bir iç bir de dış ekonomi olduğuna kimse itiraz edemez.
I don't think it was fifteen, but one would certainly argue that in certain, especially in a country like Tunisia, you did have an insider economy and an outsider economy, which is why the story around anchoring pluralism is so important.
Zaten çoğulculuk prensibi de bu yüzden çok önemli. Çoğulculuğu en geniş anlamıyla hayata geçirmeliyiz.
Pluralism in its widest sense.
Çoğulculuğu erkekler ve kadınlar arasında, genç ve yaşlı nesiller arasında, şehirli ve kırsal nüfus arasında, fakirle zengin arasında ve geniş bir siyasi yelpazede geleceğe yönelik çeşitli bakış açılarında düşünmeliyiz.
Pluralism, men and women, pluralism, young and old, intergenerational, pluralism, rural and urban, pluralism, poor and uh, wealthy, and pluralism in the broad political spectrum, uh, including, you know, a broad variety of views of the future.
Bu toplumların ilerleyebilmesi için geniş bir platform kurmanın yollarını bulmalıyız.
Finding a way to establish that broad platform for these societies to move forward.
Bizim gayretimiz de bu.
That's what we're trying to do.
Sure. Also, equality of opportunity. I want to
Ayrıca fırsat eşitliği
Kesinlikle.
turn to Minister Şimşek.
önemli bir konu. Bakan Şimşek'e dönmek istiyorum.
When you look at your personal life story, uh, if you could talk about how your family background, when you were a child, uh, the opportunities you had.
Sizin kişisel hayat hikayenize dönersek, aile geçmişinize, çocukken içinde olduğunuz kısıtlı ortamdan Türkiye'nin Maliye Bakanı olmanıza giden serüven nasıl oldu?
Now you are the Minister of Finance, but how did that journey happen?
Türkiye o açıdan yükselme fırsatı olan bir ülke tablosu çiziyor.
I think Turkey is a good uh, example of that uh, upward mobility, and for the, if you could just talk about that a little bit.
Biraz bahsedebilirseniz hikayenizden.
I, I, I was born in the southeast part of Turkey, which is mainly Kurdish populated.
Ben Türkiye'nin Kürt nüfusunun yoğunlukta olduğu Güneydoğu bölgesinde dünyaya geldim.
Ethnically, I'm a Kurd.
Etnik olarak Kürdüm.
Uh, my parents were illiterate, literally.
Anne babam okur yazar değildi, ne okumayı biliyorlardı ne de yazmayı.
They, they couldn't read and write because when they were growing up, there were no, there was no school in the village.
Çünkü onların büyüdüğü yıllarda köyde okul yokmuş.
And we were doing, family was doing subsistence farming.
Ailem geçimini asgari tarımla sağlıyordu.
And uh, mother was housewife, father was a farmer with nine kids, I'm being the youngest.
Annem ev hanımıydı, babam da çiftçilik yapıyordu. Ben dokuz çocuklarının en küçüğüydüm.
And, uh, you know, uh, I, I, I studied through normal state school system and, and finally did get a scholarship.
Ve nasıl anlatsam, ben eğitimimi devlet okullarında sürdürdüm ve sonunda bir burs kazandım.
Did you have electricity when you were in like primary school in the...
Küçükken, ilkokuldayken evinizde elektrik var mıydı?
No, a lot has changed.
Hayır, çok şey değişti.
When I was in the village, uh, essentially our village was a relatively remote mountainous village with no roads, no electricity, no running water.
Bizim köyümüz diğerlerine nazaran ücra bir dağ köyüydü. Ne yolu vardı, ne elektrik, ne de su şebekesi. Yani gerçekten zorlu şartlar altında yaşıyorduk.
So the circumstances were really extreme.
Muhtemelen günümüz Türkiye'sinde böyle yerler kalmadı.
I mean, probably in today's Turkey, we don't have that.
Gerçi ben o kadar yaşlı da değilim.
But, and I'm not that old, I'm, I'm only forty-six years old.
Daha kırk altı yaşındayım ama e, şaka şaka bir yana, bir tek kuşaklık dönemde bile ülkemizde olağanüstü değişimler yaşandı.
<laughs> uh, but uh, seriously, there has been a massive change, even in a single generation. Just to give you some color, additional color, probably that would be,
Size bir örnek vereyim.
World Bank would be interested in that.
Sanırım bu Dünya Bankası'nın da ilgisini çekecek bir örnek.
None of my sisters at that time were able to, to go to school because nobody, were, you know, culturally they were not allowed to get out of the village.
Ablalarımdan hiçbiri okula gidemedi. Çünkü o dönemde kültürümüz gereği kızların köyden çıkmasına izin verilmiyordu.
Uh, uh, and, uh, but today, all of my niece and nephews, uh, you know, essentially daughters and, and sons of my sisters and my brothers, they're all going to university.
Ama bugün bütün erkek ve kız yeğenlerim, yani ablalarımla abilerimin kızları ve oğullarının tamamı üniversiteye gitti veya hala gitmekte.
They've gone to university. So really a big shift, even in one generation.
Kısacası bir tek nesilde bile büyük bir değişim yaşandı.
I, I met students a couple of days ago from my own constituency.
Birkaç gün önce seçim bölgemdeki öğrencilerle bir araya geldim.
I'm also a member of parliament. In Turkey, you, minister is also member of parliament.
Aynı zamanda parlamento üyesiyim. Türkiye'de bakanlar aynı zamanda parlamento üyesidir.
And I told them, I said, look, if somebody like, you know, background like, my, like myself uh, could have done this, you guys even have a better opportunity, because now we are actually investing so much in education that is no longer a coincidence.
Buluştuğum öğrencilere bakın dedim. Benim gibi geçmişi olan biri bile bunları başarabildiyse, sizin daha iyi fırsatlarınız var. Çünkü artık eğitime daha fazla yatırım yapıyoruz.
We're spending about twenty percent of the budget.
Artık hiçbiri tesadüfi değil. Bütçemizin yüzde yirmisini eğitime harcıyoruz.
It's seventeen percent, but I give extra money every year.
Aslında yüzde on yedisi ama her yıl eğitime ekstra kaynak aktarıyorum.
So it's, it's roughly about a fifth of the budget on education.
Yani bütçemizin yaklaşık beşte biri eğitime ayrılıyor.
Education is completely free, all the way through universities.
Üniversiteye kadar eğitim tamamıyla ücretsiz.
Universities are free, there are no fees.
Üniversiteler de ücretsiz, hiçbir ücret alınmıyor.
Plus, every university student, when there is, even there is no fee, we give them either a scholarship if they're poor, or we give them a loan.
Ayrıca ücret alınmamasının yanı sıra her üniversite öğrencisine fakir olmaları halinde burs veya kredi veriyoruz. Devlete başvuran herkes bunlardan faydalanabiliyor.
Anybody who applies from government. Plus, uh, we're now investing in technology in, in Turkey.
Artı, artık Türkiye'de teknolojiye yatırım yapıyoruz. Her okul geniş bant internetle donatılıyor.
Every school is getting equipped with a broadband internet. Every student from fourth grade onwards get a free iPad.
Dördüncü sınıftan itibaren her öğrenci ücretsiz iPad sahibi oluyor.
Uh, sorry, uh, a tablet P C, not an iPad.
Kusura bakmayın, e, tablet bilgisayar. <laughs> Öyle demek istememiştim.
<laughs> Apologies, if I, if, if this was meant to be, it
Reklam girdi araya sevgili seyirciler, kusura bakmayın
Kısacası
wasn't meant to.
diyoruz.
teknolojiyi kullanmaya çalışıyoruz.
Okay, but uh, we, we're trying to use technology so that uh, the remotest village, who may not have the best of the teacher, still they can tap to broadband and get the best content that is centrally developed from Ankara and Istanbul.
Bu sayede en iyi öğretmenlere sahip olmayan en ücra köydekiler bile geniş bant internet sayesinde Ankara ve İstanbul'da merkezi olarak geliştirilen en iyi müfredata ulaşabiliyor. Yani eğitim ve sosyal sistemde büyük bir atılım gerçekleştiriyoruz.
So really we're having a big push on education, mm-hmm. on, on, on social system. Actually, thanks to Prime Minister, and, and sometimes I resist, we're trying to adopt the social model of Nordic states.
Aslında bazen benim direnmeme rağmen Başbakanımız sayesinde İskandinav ülkelerinin sosyal modelini ülkemize adapte etmeye çalışıyoruz.
We're really into that, well into that. Uh, so my, I mean, maybe, you know, for many people, my story will, will seem extreme, but that, that is, to some extent, is really a story of southeastern Turkey mm-hmm.
Bu konuya çok önem veriyoruz. Şimdi belki de birçok insana benim hikayem çok aşırı bir örnek gibi gelecektir. Ama bu açıdan bu Türkiye'nin güneydoğusunda ve doğusunda yaşanan gerçekleri özetliyor ve artık hepsi değişiyor.
and, and, and eastern Turkey uh, mm-hmm. that is, that is.
Professor Stiglitz, how do you uh, ensure confidence?
Profesör Stiglitz, güven nasıl aşılanır?
Like confidence obviously triggers investment.
Doğal olarak piyasalarda güven yatırımı tetikliyor.
Now, Turkey has had uh, good uh, grading from uh, the grading agencies.
Türkiye derecelendirme kuruluşlarından not arttırma aldı.
There are examples like this, it's rapid growth.
Ciddi bir büyüme hızı yakaladı.
When you look at the rest of the world, in uh, countries like Europe, uh, what do you think is the triggering point?
Dünyanın diğer bölgelerine, Avrupa'ya baktığınız zaman o piyasalara nasıl güven aşılanabilir?
How do you have them have confidence again to invest, to uh, direct Aid?
Nasıl yatırım çekebilirler? Büyüme nasıl yakalanacak?
How do you do that?
Yeah, one of the things you hear over and over again from public officials and the private sector is, we need confidence.
Resmi yetkililerden ve özel sektörden sürekli duyduğumuz cümlelerden biri de güvene ihtiyacımız var.
And they somehow think that whether it's the finance minister gives a good speech or somebody, confidence will come.
Birçoğu da Maliye Bakanı gibi yetkili biri iyi bir konuşma yapınca bu güvenin sağlanacağını düşünüyorlar. Böyle bir şey yok.
That's, uh, it won't work.
Yok. Güven sağlamanın tek yolu bence ekonomik büyümenin önünü açan politikalar uygulamaktır.
The only way you're gonna get confidence actually is to put in place, I think, the policies that lead to economic growth.
Bunlar da hem makro hem de yapısal politikalar.
And those are both the macro and the structural policies, both the policies, you know, but when I listen to the, uh, the minister talk about what they've done in education, I feel envious because the United States, supposedly a rich country, says we can't afford that.
İkisini ayrı ayrı düşünemeyiz. Şahsen Sayın Bakan'ın eğitim konusundaki icraatlarını dinlerken kıskançlığa kapıldım. Çünkü Birleşik Devletler zengin bir ülke sayılmasına rağmen biz bunları karşılayamayız diyor.
We can't afford to do what, what, what Turkey is doing.
Mali gücümüz Türkiye'nin yaptığını yapmaya yetmez diyor.
Of course, that's rubbish.
Tabii bu saçmalık.
We can afford to do it.
Karşılayabiliriz ama biz yapmamayı seçtik.
We've chosen not to do it. The result of that is that America today has, is the country with the least economic opportunity of any of the advanced countries.
Bunun sonucundaysa bugün Amerika gelişmiş ülkeler arasında en az ekonomik fırsat barındıran ülke olup çıktı. Ne yazık.
So these decisions have enormous implications for opportunity, for growth, for the social fabric, and in terms of for confidence.
İşte bu tür kararların ülkedeki fırsatlar, büyüme, sosyal bütünleşme ve güven konularında olağanüstü etkileri oluyor. Çünkü insanlar bu tür fırsatları görünce kendilerini daha güvende hissediyorlar.
Because when people see that there are these opportunities, they'll feel more confident.
Can I ask you this then?
Amerikan orta sınıfı hepimiz için büyük bir ilham kaynağıydı.
The American middle class, for all of us, was a big inspiring point. You would have thought America with its huge middle class is an engine of growth.
Amerika'nın geniş orta sınıfıyla yüksek büyümeyi tetikleyeceğini beklerdiniz ama Amerikan orta sınıfındaki bugünkü durum nedir?
How is the American middle class doing then? Is it
Not,
Durumu,
Küçülüyor mu sizce?
shrinking?
durumu hiç iyi değil.
not well. It's both shrinking in size and, and not
Orta sınıf hem küçülüyor hem de iyiye
O zaman
doing so well.
So is the
gitmiyor.
Amerika'da zengin ve fakirler arasındaki uçurum büyüyor mu?
gap between the rich and the poor, the, the rest of the world wants to know that.
Dünya bunu merak ediyor.
How is that income disparity in
Gelir dağılımında durum nedir
It,
the States?
Amerika'da?
it, it's grown enormously.
Bakın, fark olağanüstü büyüyor.
Let me just give you a couple of numbers.
Sizinle birkaç veri paylaşayım.
The median income, that's remember median is half above, half below, of a full-time male worker in the United States is lower than it was forty years ago.
İstatistiklere göre Amerika'da tam zamanlı olarak çalışan bir erkeğin ortalama geliri bundan kırk yıl öncesine göre daha düşük.
İnanılmaz.
Oh my God, lower than it was forty years.
kırk sene öncesinden düşük seviyede
Evet, kırk yıl
forty years ago.
diyorsunuz.
öncesinden daha küçük.
Median household income
Hane geliri ortalaması bundan on beş yıl öncesine göre daha düşük.
is lower than it was fifteen years ago.
Mm-hmm.
And that's only doing so well because more people are working, the husband and wife are both struggling.
Bu farkın sebebi evde daha çok kişinin çalışması, eşlerin birlikte mücadele vermesi gibi etkenler. Birleşik Devletler'in ortalama serveti ise bundan yirmi yıl öncesiyle aynı seviyede.
Median wealth in the United States is at the same level that it was twenty years ago.
Where is the money going?
Bu para nereye gidiyor öyleyse?
Is it going to uh, defense?
Savunma harcamalarına mı?
Is it going to,
You know, it's, it's going all to the top.
Hayır, en üsttekilere gidiyor.
Uh, the
En üstteki
to the top?
Zirvedeki yüzde
top one percent
zengin sınıfa.
birlik kesim ülkedeki bütün gelirin yüzde yirmisi ile yüzde yirmi beşi arasında bir kısmını elde ediyor.
gets something between twenty and twenty-five percent of all the income in the country.
Aslında ilginçtir.
Well, you, if you look at a chart in the United States, what's remarkable is productivity has continued to grow.
Amerika'nın istatistiklerine bakınca üretkenliğin sürekli büyüdüğünü görüyorsunuz.
The average worker is, is productive.
Ortalama çalışan gayet üreticidir.
He's not gotten any of the increase in productivity.
Ama üretkenlikteki artıştan hiçbir pay elde etmez.
It's all been
O
So it's the
taken.
zaman kaynakların
Hepsi alınıp
allocation that's the problem?
paylaşımında mı sorunu var?
Allocation of... Uh,
It, it's, it's the way our market system is working.
pazar sistemimiz bu şekilde işliyor. Para kar kalemlerine aktarılıyor.
It's going to uh, profits, it's going to the pay the
Finans sektörünün ödemelerine ve nüfusun en
The very
banking
zengin
En zengin kesim.
rich.
kesimlerine gidiyor.
sector and, and the very rich.
Bütün üretim.
May I also ask then, now Miz Anderson talked about the Arab Spring, and I'll go back to, are you expecting an American Spring anytime soon in that respect?
O zaman şöyle sorayım. Inger Andersen Arap Baharı'ndan bahsetti. Yakın zamanda bir Amerikan Baharı bekliyor musunuz? Küçük çapta girişimler oldu.
Well, well, we,
They were small attempts.
Devrimin başını siz
And
we, we
Bu
çekin.
had our Occupy Wall Street, and it was very successful in bringing attention to Americans that something was wrong with our system, that it wasn't working right.
doğrultuda Wall Street'i işgal eylemleri yapıldı. Açıkçası sıradan Amerikalıların dikkatini sistemde bir sorun olduğuna ve sistemin düzgün işlemediğine çekme açısından çok da başarılı oldular.
But one of the problems is our political system is also not working very well.
Ama bunun yanı sıra siyasi sistemimizin de çok iyi işlememesi bir başka sorun.
And so there is, a, I, I can say, you know, a lot of frustration, but there's also a kind of disillusionment, a, a feeling that protest movements won't work.
Bu yüzden ülkeye büyük bir öfkenin hakim olduğunu söyleyebilirim. Ama protestoların işe yaramayacağı yönünde de bir kanı söz konusu.
People, you know, the, the voter turnout rates are very, very low.
Halkın sandığa gitme oranları çok ama çok düşük. Az önce demokrasinin öneminden söz etmiştik.
We, we talked about the importance of democracy, but they feel that our democratic processes aren't working, and therefore are just dropping out.
Ama Amerikalılar demokratik sürecin işlemediğine inandıkları için kendilerini soyutluyorlar.
And I think it's very, very uh,
Ki bence bu çok ama çok tehlikeli bir durum.
and
dangerous for the... Uh,
Dünya Ekonomik Forumu toplantısındayız ama sormadan geçemeyeceğim.
we are in the World Economic Forum meeting, but I have to ask the C E Os and the chairmen, they do get paid highly.
Büyük patronlar, C E O'lar fahiş maaşlar alıyordu.
That was the image.
Bu durum krizden sonra değişti mi?
Has that changed after the crisis, or is it still the same?
Yani aslında o patronların birçoğu da burada ama
There are
oh, these,
sormam lazımdı.
many of them here, but you know, it's the three of us, so we have
Sonuçta biz bizeyiz.
Durum,
the uh, things have gotten worse.
we could talk.
durum daha da kötüye gidiyor.
Uh, to give you just one, one number that uh, encapsulates what has gone on, um, during the recovery, two thousand nine to two thousand eleven, okay?
Kapitalist dünyada olup bitenleri örneklendirmek için şöyle bir veri paylaşayım sizinle. iki bin dokuz ile iki bin on bir arasındaki toparlanma döneminde ülkede
Mm-hmm.
Uh, a hundred and twenty percent of the growth that occurred went to the top one percent.
gerçekleşen büyümenin yüzde yüz yirmisi tepedeki yüzde birin cebine girdi.
Bu inanılmaz bir
That's an amazing number.
Bu
So that
rakam.
da demek oluyor ki alttaki yüzde doksan dokuzluk kesimin geliri azalmaya devam ederken tepedeki yüzde bir
means that the bottom ninety-nine percent actually continued to slide down as the top one percent did pretty well.
gayet iyi kazandı.
Miz Anderson, when you look, also from World Bank uh, perspective, how do you see it comparatively?
Sayın Anderson, Dünya Bankası perspektifiyle baktığınız zaman tecrübelerinize dayanarak, geçmişte de reformlardan sorumlu başkan yardımcısıydınız.
Let me ask you the same question. From your experience, because you were also in charge of uh, sustaining reforms, sustainability is a big thing.
Amerika'ya, daha sonra sorumlu olduğunuz bölge Orta Doğu ve Afrika'ya ve Avrupa'ya baktığınız zaman tabloyu nasıl görüyorsunuz?
So you look at the U S, you are in charge of Middle East and North Africa, and there's Europe in North. How do you see the three of them uh, playing out?
Well, I think that the Arab economies, they are on a trajectory of change, and uh, Europe has had its change.
Bence Arap ekonomileri bir değişim yörüngesine oturmuş görünüyor ve Avrupa değişimini çoktan yaşadı.
Uh, the Eastern
Mm-hmm.
Doğu Avrupa'nın dönüşümü ise henüz tamamlanmış bile değil.
European story was that it, it's not even finished yet. In the former
Mm-hmm.
Sovyetler Birliği'nden sonra değişim geçiren pek çok ülke var.
Soviet Union, there are many countries that are still working through their change. So in a sense, and you look at the American transition and, and you know, this is a slow process of really anchoring democracy.
Öte yandan Amerika'nın dönüşümüne bakınca demokrasiyi iyice pekiştirme yolunda yavaş bir süreç yaşandığını görüyoruz.
U S inherited robber barons, and they had their buying of votes, and they had their various
Amerika yolsuzlukları, oy satın alma süreçlerini geride bırakmış bir ülke.
Onlar hala yaşanıyor.
<laughs> during their history.
Bunlar geçmişlerinde kaldı.
So look, these democracies, they haven't even, the ink on the constitution is not yet dry.
Bakın, Orta Doğu'daki bu yeni demokrasilerin anayasalarındaki mürekkep bile henüz kurumadı.
Yeah. So we got To give them the time that it will take.
Bu yüzden onlara zaman tanımalıyız ama dünyada bütün bu değişimlerin bir anda
And there's a certain sense in the world that, look, let's have it over
O
olacağı yönünde bir
night.
oryantalist bakış açısını hissediyor musunuz?
yanılgı var.
Uh, in the panels as well, they were like, the revolution happened, where is Egypt?
Bugünkü oturumlarda da hadi Mısır'da devrim oldu, neden ilerleme kaydetmiyor diyorlar.
Do you sense with the West that
Batı'nın o oryantalist bakış açısı
I think
Orientalist look?
hala
there is a
Bence bu konuda küresel
hakim mi?
naivete in the global conversation around this.
çevrelere saf sayılabilecek bir algı hakim.
Turkey, you've been at this uh, and really worked on moving and maturing a democratic anchoring.
Türkiye olarak demokrasinin pekiştirilip olgunlaştırılması için oldukça uzun zamandır mücadele veriyorsunuz.
And so why is it that these large countries in the Middle East should be expected to fare any faster?
Peki bu durumda neden Orta Doğu'daki bu büyük ülkelerin çok daha hızlı yol kat etmesi bekleniyor? Bu zaman alan bir süreç ama benim güvenim tam.
This takes time, but I am very confident.
İyimserim.
I am optimistic.
Her gün gazetelerde çıkan haberlere rağmen neden böyle hissettiğimi sorabilirsiniz.
And you can ask me why when you read the newspapers, all of this every day, there's something. And I'm optimistic because of this, these young people.
İyimser olmamın sebebi bu genç insanlar.
You look at those squares, you look at those photos, you look at what this was.
O meydanlara, o fotoğraflara, yaşanan olaylara baktığınız zaman gelecek umudu görüyorsunuz.
This is a hope for the future. And these people will be the voters of tomorrow.
Bu insanlar geleceğin seçmenleri olacak.
They're not gonna give up.
Seslerini duyuruyorlar ve sahip olduklarını bilmedikleri bir gücü keşfetmiş durumdalar.
They have voice, voice, and they have found a power they didn't know they had.
If you have to pick up one country from the whole region you are in charge of, I know it's difficult, but there's Egypt, there's Tunisia, there's Jordan, uh, many countries.
Orta Doğu'da bir ülke seçmenizi istesem, tabii zor bir seçim ama Mısır var, Tunus, Ürdün var, çok ülke var tabii ama hangi ülke öne çıkacak, yüksek büyüme gösterecek sizce, bir model oluşturabilecek, Türkiye'nin belki çizdiği yoldan gidecek?
Which one do you project more growth? Which would be like the pilot uh, model that maybe will follow the Turkish model?
We, we often speak about the revolutionary republics and the evolutionary monarchies.
Sık sık devrimsel cumhuriyetler ve evrimsel monarşilerden söz ediyoruz.
Okay. This is nice.
And it,
Can you say that again?
Bu çok hoştu.
The revolutionary.
Tekrarlayabilir misiniz?
<laughs> well, revolutionary republics, because they've been an overthrow of one
Devrimsel cumhuriyet tanımı şu veya bu liderin devrilmesiyle ortaya çıkmalarından kaynaklanıyor.
Mm-hmm.
leader or another, whereas the monarchies have taken a proactive evolutionary stance.
Öte yandan monarşilerin ileriyi düşünen evrimsel bir duruşu var.
Mm-hmm. Jordan is one of them,
Ürdün bunlardan biri,
Jordan is
Bir
our host.
buradaki ev
örneği de Ürdün.
one, Morocco would obviously be another, but
sahibimiz.
Fas'ın da bir başkası olduğu aşikar.
you see Egypt, Yemen, um, of course, Tunisia, well, Syria.
Ama Mısır, Yemen, Tunus ve tabii
So there have been
Mm-hmm.
Suriye'deki durumlara bakınca devrim niteliğinde daha ani birer değişim görüyoruz.
um, sort of a revolutionary, more uh, sudden change.
Bu ülkelerin hepsi kendi yollarını çizecek.
Each of these will mark its own pace. Some of them are very large, Egypt being a very large country and quite diverse.
Örneğin Mısır çok geniş ve çeşitlilik içeren bir ülke.
Smaller countries will fare faster.
Küçük ülkeler daha hızlı yol alacaktır.
Look at Tunisia, it's a, it's a quite homogeneous country, high uh, level of education.
Tunus'u ele alalım. Oldukça homojen bir toplumu var. Eğitim seviyesi yüksek. Ürdün ve Fas'ta da aynı durum var.
Jordan, Morocco, similar. So
Do they see Turkey as an
Türkiye'yi ekonomik model olarak
all of
economic model?
görüyorlar mı?
Hepsi Türkiye modelini örnek alıyor.
them are looking at the Turkish model, all of them. Turkish, uh, Turkey has proactively reached out.
Zaten Türkiye fiilen onlara el uzatmış durumda.
Now, the president of Turkey has
Evet.
Türkiye'nin başbakanı buraları ziyaret ediyor.
made visits. Turkey has been generous in providing support, even not just to the Mediterranean countries of the Middle East, but also to a country like Yemen.
Türkiye destek sağlama konusunda çok cömert. Sadece Akdeniz kıyısındaki Orta Doğu ülkelerine değil, Yemen gibi ülkelere karşı da.
This is really appreciated and noticed, I think.
Bence bu tavır büyük takdirle karşılanıyor.
And talk about the trade, Minister, that you mentioned.
Sizin de bahsettiğiniz gibi Irak'ın büyük ticari ortaklığıyla ticarette
This growth in trade is very noticed in the Middle East, Iraq being a big trading partner, and it's
Mm-hmm.
gerçekleştirdiğiniz büyüme Orta Doğu'da fazlasıyla fark edilir durumda.
having a huge impact. And frankly, those old divisions of past you talk about uh,
Bu sizin de kendi yaşamınızı
Mm-hmm.
before, they are becoming less important now.
anlatırken bahsettiğiniz gibi geçmişe göre büyük bir değişim
Would you say they're
Bölgede
etkisi yaratıyor.
happy with the proactive Turkey in the region?
proaktif rol oynayan bir
Bence
I think there's a
Türkiye'den
Türkiye
great admiration
memnunlar mı?
modeline büyük bir hayranlık var.
for the Turkish model, double digit Growth, greater social stability, huge educational sector reform, uh, a, a sound fiscal policy, and good social progress on all these dimensions that we look at.
İki haneli büyüme oranları, artan sosyal denge, eğitim sektöründeki büyük reformlar, sağlam mali politikaları ve baktığımız her alanda görülen olumlu sosyal ilerlemeleri düşünecek olursak,
What's not to like?
Hı hı.
Uh, so I think that these, these are very much looking, uh, being looked at.
sevilmeyecek neyi var ki? Bence bütün bunlardan ilham alınıyor. Bence Orta Doğu'daki ülkelerin Türkiye modeline imrenmelerinin bir nedeni de yapmanız gereken mali düzenlemeleri yaparken bir yandan da sosyal güvenlik ağını genişlettiniz.
Uh, and so countries in the Middle East are looking at the Turkish model also because when you did your fiscal uh, adjustments that you needed to do, at the same time you rolled out social safety nets. Uh, you caught the
Evet, doğru.
Yani fakirleri de kapsadınız ve biraz da gururla söylüyorum, İskandinav modelini örnek alarak kimsenin bu güvenlik ağından sıyrılıp zarar görmemesini gözeterek hareket ettiniz.
poor people. There was a sense of, of that the state, the Nordic model, as you say, and I say this with some pride, uh, you know, that there was a sense that people wouldn't fall through the net. These are important things.
Having a, a good example in the neighborhood is very
Yakın çevrenizde iyi bir örneğin olması gerçekten çok önemli.
Yardımcı oluyor.
important. If you look at East Asia, those countries all grew, but it was first Japan that was setting the economic model, and then Korea, Taiwan uh, picked it up, and then it spread uh, around the whole East Asia.
Asya'nın doğusuna bakarsak, oradaki ülkelerin hepsi büyümekte ama ekonomik modeli ilk ortaya koyan Japonya'ydı. Onu Kore izledi, sonra Tayvan'ın yakaladığı akım Uzak Doğu ülkelerinin tamamına yayılmaya başladı.
So it, it, for some reason, you learn better from next from, from neighbors, 'cause somehow it seems more real than somebody thousands and thousands of miles away.
Ülkeler yakın komşularından daha iyi dersler çıkarıyor. Çünkü komşuları onlara binlerce kilometre uzaktaki birilerinden çok daha somut geliyor.
Programımızın sonuna geldik. Sizinle kapatmak istiyorum Profesör Stiglitz. Nobel ödüllü bir ekonomist olarak geleceğe dönük bir projeksiyon yapmanızı rica edeceğim. üç dört ülke seçmenizi istesem dünyadan, önümüzdeki dönemde ekonomik açıdan atılım gösterecek, model olabilecek, büyüme potansiyeli gösterecek hangi ülkeleri sayardınız? İzleyiciler merak ediyor bu tarz ekonomik kehanetleri. Kişisel
Well,
Birkaç yıl sonra büyüyen
projeksiyonunuzu merak ediyorum.
going forward in the next few years, it'll be countries within the emerging markets.
pazarlardaki ülkelerin büyük ilerleme kaydedeceğini düşünüyorum.
Uh, uh, Europe, I think, is going to be uh, continuing to have difficulties because the reforms are gonna be very slow.
Bence Avrupa sıkıntı yaşamaya devam edecek çünkü reformlar çok yavaş gerçekleşecek.
Uh, the United States has political problems.
Birleşik Devletler'in siyasi sorunları var.
It has some good, good news in terms of energy, uh, but the political problems are, are going to drag it down.
Enerji başlığında çok iyi haberler veriyor ama siyasi sorunlar bunları gölgede bırakacak. Şahsen önümüzdeki birkaç yıl boyunca tam istihdam düzeyine dönemeyeceğimizi düşünüyorum.
Uh, I, I don't think we're going to get back to full employment in several years uh, to come.
Bu yüzden büyüyen pazarlar öne çıkıyor.
So it's emerging markets.
Büyüyen pazarların sorunuysa çok iyi tablolar çizdikleri için beklentilerinin fazla yükselmesi.
Now, one of the problems in emerging markets is that they were doing so well that our expectations have gotten too high.
Örneğin, örneğin Çin yüzde yedi, sekiz veya yüzde altı buçuk büyüyecektir.
So China will be growing probably seven, eight percent, maybe six and a half percent.
Ki bu tarihsel açıdan olağanüstü bir gelişme olur.
The point is, historically, that would have been fantastic, but we've been used to China growing at ten percent.
Ama Çin'in yüzde on büyümesine alıştığımız için büyümesi yüzde yedide kalınca eyvah dünyanın sonu geldi,
If it grows at seven percent, we say, oh, it's the end of the world.
So Yani büyüme devam
ekonomi batıyor diyebiliriz.
Continue to do well, maybe with a slower pace.
edecek ama biraz hız keserek mi?
That's right.
Katılıyorum.
Turkey is another country that will be doing well.
Türkiye'de güzel bir tablo çizecek ülkeler arasındadır.
O zaman Çin, Türkiye dediniz. Bir ülke daha alalım.
Well, uh,
Bence
About, uh...
well, I, I think the, I mean, Korea is going to be doing well.
Kore gayet güzel bir tablo çizecek.
Hı hı.
Um, the, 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 the there are more question marks about India and Brazil.
Hindistan ve Brezilya konusunda ise bazı soru işaretleri var kafamda.
Uh, they
Anladım. Bunu not
So we mark
both
İkisi de bazı
edelim.
have done some fantastic things, and I'm optimistic, but they both faced uh, some problems uh, more recently.
harika işler çıkardı ve bu yüzden iyimserim aslında ama son günlerde ikisinin de karşısına kimi sorunlar çıktı. İşte bu yüzden biraz
And so,
Anlıyorum. Yani Çin,
tedirginim.
So China, Turkey, Korea will do well, and
Türkiye ve Kore ilerlemeye devam edecek.
almost surely,
Neredeyse yüzde yüz.
okay.
Brezilya ve Hindistan için soru işaretleriniz var.
And for Brazil and India, you have some question marks.
Bence sorun yaşamayacaklar ama ikisinin de önünde biraz daha belirsizlik var gibi görünüyor.
I, I, I think they probably do well, but I think that there's, there's a little bit more uncertainty in, in the case of both.
I thank all of you for being part of this program.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Böyle bir üçlüyü bir araya getirmek değerliydi bizim için.
It was very meaningful for us to bring this three together at a setting like this.
Çok anlamlı bir yayın oldu. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Dünya Ekonomik Forumu Orta Doğu Zirvesi Ürdün'de gerçekleşiyordu. Dediğimiz gibi üç önemli ismin bir araya getirmeye çalıştık sizin için. Dünyaca ünlü Nobel ödüllü ekonomist Joseph Stiglitz, Dünya Bankası'nın Başkan Yardımcısı Inger Andersen ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le büyük resmi çizmeye çalıştık. Bir hafta sonra tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.